Tuđe nećemo, svoje ne demo. Burası Kotor. Peki bu ne demek? Kimsenin malını istemeyiz, malımızı da kimseye vermeyiz. Mareşal Tito. Güzel bir laf. Hemen kalenin kapısının üstünde yazıyor. Tude nećemo, svoje ne demo. Tito. Türkçe şöyle olabilir. Kimsenin malında gözümüz yok. Kimseye de malımızdan zırnık vermeyiz. Efendim Pronto Tour ile geldik Karadağ'a. Burası da Kotor. Yılbaşı sesler geliyor, diskotek falan. Sesler, yılbaşı eğlenceleri. Tam Christmas gün dün idi, geldik. Noel gecesi. Efendim bu akşam da eğlencesi var, devam ediyor. Kotor şehrinin kapısının girişindeyiz sevgili dostlar. Hadi gelin beraber gezek. Efendime söyleyeyim, Tuçe ne demo hoşuma gitti şimdi. Kimseden zırnık istemeyiz. Tuçe ne demo? Tuçe herkes herhalde ne demo istemeyiz. Efendim burası tam Kotor'un girişi. Buranın adı da Satkula. Yani Türkçeden direkt gelmiş Saat Kulesi. Satkula. Bak Saat Kule'ye. Saati yapan bir Avusturyalı aile almış saat yapımını anne örf adet olarak yıllarca yapmışlar. Ama bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir deprem olmuş. Depremde sarsıntıdan saatin o şekilde kalmış akrep ve yelkovanı ve ondan beri de bunu ellememişler. Hatıra olarak depremin olduğu saati anlatıyor. bin altı yüz ikide yapılmış Satkula. Anneciğim bir daha yapmayacağım. Anneciğim kabahatliyim. Anneciğim bir daha yapmayacağım. Vallahi çözün beni buradan. Söz veriyorum yapmayacağım dermişim. Burası <laughs> bir rivayete göre suçların bağlandığı yer. Suçlu bulununca kasabada ceza olarak buraya ellerini şuraya bağlarlarmış bu taşa. Efendim onun için üst, ucu kule yani şurada ortada bir yerde duruyor herhalde. Her gelen geçen de bir hakaret ediyor. Hak tu tükürürmüş yüzüne, hakaret edermiş. Orada bağlı kaldırmış ceza olarak. Efendim burası saray meydanı aynı zamanda. Saray deyince böyle bir şey düşünün. Hani böyle ihtişamlı Osmanlı sarayıyla efendim biraz da Fransız sarayı falan değil. Balkonlu ev, saray ev. Çok yüz metre balkonlu bir ev. yüz metre balkon pek bulunan bir bina değil. Bu İtalyanlar, İtalya'da da vardı. Tabii bütün bunlar, unutmayın ki bütün bu mimari Venedik. Hemen karşısı Venedik. Burası yıl, uzun uzun yıllar Venedik kontrolünde kaldığı için Avrupa'da da, Kuzey İtalya'da da balkon her evde olmaz. Büyük bir süstür, büyük bir imtiyazdır. Yani yüz metre balkon deyince hey Demek ki asilzade biri oturuyordu. Asilzadelerin evleri de bir tarafı dış duvardır. Yani kalenin duvarının dışı, bu, bu tip kasabaların evin duvarıdır. Büyük ihtimalle İtalya'da. Roma'dayken Romalı gibi yap diye bir laf vardı. When in Rome, do like the Romans. Efendim Kotor'dayken Kotorlu gibi yap. Yani ne yap? Sabah bir olay var. Yani füze gibi fırlama buharı kendimize vereceğiz. Kömür atalım şeye, ocağa. Rakiye, rakiye. Şurada bir şey. Çat. Sabahki olay burada rakiya. Rakiya dediği bizim boğma rakı aslında. Yani İtalyanların grappa dediği. Efendim üzüm tabii ki. Kokudan anlıyorum. Bunu çok seviyorlar rakiyayı. Biraz sert tabii ki. Grappa gibi. Ya da bizim boğma rakı gibi. Ama sabahlar bir tane böyle çat atıyorlar. Hani böyle füze oluyor. Yakıt, ondan sonra uzaya doğru, dağlara doğru çıkıyorsun. Karadağ. Dağların rengi de kara. Oradan geliyor bu. Rakiya. Şerefinize Karadağlılar. Ta, ooo. Gayet güzel.
Pomegranate wine.
Ah, pomegranate. And, and you call nar? You, you call nar in your language? Ah, Türkçeden bir kelime daha. Nar. Bu da nar, nar likörü. Ama güzelmiş ya. Bon. Do you cook with this? You put in the salad? No.
No salt. No, this is wine and this is juice.
You don't salad. Ben dedim nar salataya koyuyor musunuz hani biz nar ekşisi? Ama bu daha tatlı tabii. Ama konur. Vinyo, şarap, nar şarabı. Sabah sabah çalışıyoruz gördüğünüz gibi. E ne yapalım? Hava soğuk. Bir rakı yani ufacık bir nardan bir şey olmaz. Beni affedin. Affettiniz mi? Affettim. Anneciğim affettin mi? Affettim. Hadi, hadi gidiyoruz. Thank you madam. Efendim bin dört yüz elli üç Türkler Bizans İmparatorluğu'nun sonunu verip en son İstanbul'u aldıktan sonra Bizanslılar İstanbullular zaman İstanbul Venedik dostları. Türkler Cenova dostları. İki zaten birbirine nefret eden iki İtalyan aile ve şey ekip birbirine nefret, yani çok enteresan bakın kalenin içerisinde İstanbul'dakiler Venedik'te, dışındakiler Cenovalı. Merhaba arkadaşlar. Aa, bakar, oo, bakar mısınız? Türk, Türk grup. Aa çok iyi maşallah. Yıl, yılbaşında mı geldiniz?
Ee, yılbaşı öncesi Noel pazarları için geldim.
Noel pazarına geldiniz. Aman ne güzel.
Ben buradan Hakan.
Öyle mi Hakan Bey? Ha, merhabalar efendim, merhabalar. Merhaba. Yani bu Türk insanının yurt dışında gezmesini çok seviyorum. Bayılıyorum ve gördükçe de hoşuma gidiyor. Eskiden Türk milleti bir yere gitmezdi. Şimdi bakar mısınız? Geliyorlar, geziyorlar, öğreniyorlar, bir kültür görüyorlar. Kaç yaşındasın? on. on yaşında Kotor'a geldi. Demek ki on yaşında gözü dünyaya açıldı.
Medeni, Atatürkçü, laik bir Türk olacak. Ablaları, abileri. Bakın mesela Palazzo Bizanti, Bizans Sarayı şöyle olmuş. Tur e, kesin. bin dört yüz elli üçte İstanbul, yani Bizans İmparatorluğu bitip İstanbul'u zapt edilince oradaki ailelerin çoğu kaçıyorlar. Büyük bir kısmı Venedik'e geliyor. Neden? Çünkü Venediklilerle beraber dostlar Bizanslılar. Biz, biz, biz Cenovalılarla dostuz. İki İtalyan, iki ayrı şehir, Cenova, Venedik. Venedikliler Bizans'ta, Cenovalılar bizde. Efendim, ve onun için oradan ne kadar insan terk etti, terk etti ise bir kısmı adalara gider. Adalarda da bunu çok gördüm Yunan adalarında. Bir kısmı da buralara gelirler. Çünkü buralar Venedik kontrolünde. Mesela adam gelmiş on dört ila on yedi diyor. Aslında bin dört yüz elli üçte herhalde elli üçte gelen bir ailenin yaptığı bir saray. Devam edersek böyle aileler burada saraylar, saraylar dediğim yer büyük evler yaptırıyorlar. Gelin takip edin bana sokağa kadar. Şöyle güzel bir eve daha geldik, bir saraya daha geldik. Bakın e, kapıdakiler e, şunlar Venedik aslanları. Yukarıdaki Venedik arması. Gördünüz mü? Venedikler aslancıdır. Burada da var. Yukarıda da aslanın tepesinde de, yanındaki ufak aslanların tepesinde de armaları var. Venedik arması. Palata Beskuça. Palata, Palata dediği palace yani saray. Beskuça sarayı, Bes, Beskuça, bes boş yahut yok demek. Belki o aynı kelime kökeni olabilir. Beskuça. Ee, Kuça da e, saray yahut ev, boş ev. Neden öyle olmuş? Çünkü adamların, bunların sarayının çocukları olmamış. Dolayısıyla bu sarayın varisleri yok. Onun için boş, boş ev, boş saray demişler Beskuça'ya. Sevgili dostlar. Ne güzel değil mi ya? Güzel bir yer Kotor. Muhakkak gelin.
Çen neden oturuyorsun bakayım kucakta Çen? Hı? Çen ne yapıyorsun bakayım Çen? Tekir, uyuyan tekir. Noel Baba tekiri. Şimdi efendim Kotor'da çok kedi göreceksiniz. Zamanda gemilerle gelen, ki öyle gelir genelde, veba hastalığı Orta Çağ'da tüm limanlarda olan lağım fareleri, gemiden gelen fareler bu hastalığı yaymışlar, veba. Kediler de fare düşmanı olduğu için farelere karşı kahramanca savaşarak bütün fareleri yemişler. Sen fareleri yiyince buradan veba hastalığı kalkmış. Değil mi kardeş? Hı? Öyle mi olmuş? Sen mi kurtardın şehri? Bu şehri sen mi kurtar diyorum sana. Yeşil gözlü yaratık. Sen mi kurtardın bu şehri? Hı? Görüyor musunuz? Eçek, eçek. Ben de, ben de kediciyim abi. Kedi seviyorum. Kediciyim yani, köpek de seviyorum ama kediye karşı başka bir bir tutkum var. Kediciyim ben. İnsanlar ikiye ayrılır. Köpekçi ve kediciler. Ben kediciyim. Kediciler el kaldırsın. Yazın bana. Ben de kediciyim diye yazın. Bakalım kaç kedici olacak, kaç köpekçi. Şey başka hayvanları direkt seviyorum. O zaman o da var da ama bir insan ya kedici ya köpekçidir. Ben ki baksana mesela şunlara, eşeklere bak. Hiç. İstanbul'da bizim ülkede bizim ülkede kediciler, İstanbul kediler de meşhurdur. Hastasıyız. Roma'da da vardır kediler. Roma'da da eski Roma harabelerde yaşarlar. Böyle binlerce kedi. O da kedicidir. Ama bizim İstanbul kadar, bizim halk kadar kedi seven halk yoktur dünyada. Türk halkı, İstanbul halkı kedi sever abi. Ben kediciyim. Tryphon, Aziz Tryphon Kilisesi. Bura, burada enteresan bir olay var. Çünkü Aziz Tryphon Küçük Asyalı, Asya Minörlü, yani bizim oralardan, bizim memleketten bir Ortodoks aziz. Nasıl oluyor da bu Katolik kiliseye adını veriyor, onu anlayamadım bir. Almaya, okumaya çalıştım, gene anlamadım. İki, Aziz Tryphon bu kasaba Kotor'un kurtarıcı azizi. Genelde Katolikler kurtarıcı azizi olmazlar, Ortodokslar olur. Üç, girişi dört euroymuş, onun için içeride girmedim. Dört, burada bir adam vardı, münakaşa etti. Adam Polonyalıymış. Kiliseye girişe para alamazsınız dedi. Doğru. Beş, kiliselere, camilere girişe para alınmaz. Oradaki adam da diyor ki, ben ve kulak misafiri oldum. Aynı zamanda müze diyor. Adam da diyor ki, ben müzeye gelmedim. Dua edeceğim. Ben Katoliyim. Müzeyi görmeyeceğim. Hatta peşimden gel istiyorsan müzeyi hiç es geçeceğim. Dua edeceğim, çıkacağım diyor. dört euro mu alacaksın benim dua için diyor. O da almak zorunda değil. Müze burası çünkü. O zaman diyor, o da diyor ki ya müze ol ya kilise ol.
Kilise ve müze olmaz beraber. Alamazsın benden para. Kural dışıdır. Vatikan'a bile şikayet edeceğim dedi adam. Enteresan adam da ben de te te kendini tebrik ettim. Olmaz. Bir kilise aynı zamanda müze olmaz. Müze olursa ayrı bir yerde olur. Parası... Ha şunu diyebilirsin. Ben de onu dedim adama orada. Anlamadı. Dedim bu bir charity. Kalbinden bir bağış yapmak. Bağış yapmak istiyorsan dört euro. Buranın bağışı. Yapmak istiyorsan kutu burada. Atın dört euronuzu girin. Ha istemiyorsun. Gene buyurun. Bu Allah'ın evidir. Dua edersiniz dersiniz ama bir Allah'ın evine ben aynı zamanda müzeyim diye dört euro kesemezsiniz dediği için efendim ve haksız olduğu için onun için size burayı göstermeyeceğim. Siz de buraya gelince buraya gelmeyin. Ne yapıyorsun? Bizim, bizim, bizim Türkler kuş besler. Güvercin besliyor. Büyük, büyük, büyük ihtimalle bizdendir. Selamlar. Türk müsünüz? Gördün mü? Nasıl dedim sana? Büyük bizdendir dedim. Çünkü bizim millet merhametlidir. Hayvan besler, kuş sever. Efendim çok hoş bir bina. Grugurina ailesinin binası. Bir de hemen bak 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 çok güzel. Arkandaki kediye bakar mısın? Bak kediye bak. Çok güzel bir heykel. Tabii İtalyan bütün binalar, Venedikliler. Şimdi Kotor'un, şimdi size göstereceğim haritadan, müthiş korunaklı bir liman içerisinde. Dar bir boğazdan giriliyor. Sen dar boğazda bir şey çekersen bizim e, Haliç gibi düşünün bir zincir. Nitekim burada da varmış. Efendim e, giremiyorsun. Nitekim yani e, Barbaros Hayrettin'in gelip de giremediği ender şehirlerden bir tanesidir. Türkler bir sene burada takılmışlar ama onu Barbaros zamanında değil, Kılıç Ali Reis zamanında. Kimdir Kılıç Ali Reis? Uluç Ali Reis. Kimdir Uluç Ali Reis? Efendim Okiyali. Kimdir Okiyali? Geriye doğru gidiyorum. Kalabriyalı bir İtalyan. Korsanlar kaçırmışlar Kuzey Afrika'ya. Sonra Turgut Reis emrine e, girmiş. Efendim e, savaşçı olarak e, bir e, ilk önce Forza tabii, sonra çok cesur ve akıllı cin gibi İtalyan efendim baş adamı olmuş. Sonunda yükselmiş ta Osmanlı'nın amiralliğine kadar yükselen bir merdiven. Hayatı müthiştir. Okumanızı tavsiye ediyorum. Kılıç Ali Reis, Okiyali, Giovanni bilmem ne de bilmem ne de bilmem ne İtalyan. Köylü ya. İtalyanın Kalabriyalı bir herif.
on dört yaşındayken gelmiş. Öyle bir herif ama müthiş cin. Cin. Şimdi o burada bir sene bir takılmış baba. Şimdi şu burası eski saray, şimdi güzel bir, gördüğünüz gibi güzel bir balkon. Şimdi bir maritime yani denizcilik müzesi olmuş. Bütün müzeyi gezmeyeceğiz ama şu enteresan. Gelin bakın ne göstereceğim. Hemen girer girmez baba burada. Bak babaya. The blockade of the town of Kotor, Kotor Pirati Barbaros Hayrettin. Barbarossa bin beş yüz otuz dokuz Kotor kasabasının blokajı, muhasarasının e, bronzdan heykeli gösteriyor Kotor kasabası. Fakat içeri girememiş baba. Bir sene burada böyle bloke etmiş, zincirde, zincirde içeri girememiş ve sonradan sıkılmış gitmiş. Efendim burası da dedikodu çeşmesi. Bizim Türkiye'de olsa bayağı faal bir çeşme olabilir. Bir rivayete göre şöyleymiş. Burada zengin aileleri, bütün uşakları efendim buraya su almaya geliyorlar. Efendim bu çeşmeye. Efendim buradan su çekiyorlar gördüğünüz gibi. Şeyi sallayarak tulumbayı ve bütün e, burada lak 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 su alma muhabbetine, tabii biraz uzun sürüyor su alma, ufacık bir şey akıyordur su. Efendim bütün aile hakkında dedikodular, seninki ne yaptı dün gece biliyor musun efendim falan diye başlayıp e, devam eden bir dedikodu muhabbeti oluyormuş. Şimdi de Kültür Bakanlığı buraya bir sandık koyuyormuş her sene. Herkes oraya dedikodu şeyleri atıp e, gidiyormuş. Öyle bir örf adet yapmışlar ama efendim ne kadar e, geçerli bilmiyorum bu. Ama çeşmenin kendi güzelliği önemli. Hikayesi dışında hakikaten hoş bir mekanizma. Çalışırken görmekte yarar vardı ama göremeyeceğiz. Kotor güzel değil mi arkadaşlar? Ben sevdim. Üçüncü gelişim galiba. İki de değil. Bir yazın gelin muhakkak. Belki iki olabilir. Unutuyorum bazen. Efendim bazen hızlı geçiyorum. Bir kere ama bir kere gelip çektiğim oraya hatırlıyorum her şeyi. Bu, bu sefer size ayrıca bir bir YouTube için bir senin on dakika çekimi burada yapıyoruz. Çen. Çen ne kadar güzel bir kedi için Çen. Hı? Eşek. Ne yapıyorsun burada? Bunların da ben şey hastasıyım. Böyle kuyruğu gelip öne böyle kıvırıyor. Bak bak bak. Ona hastayım ben. Sen Kotor kedisi misin? Bütün, yedin mi bütün fareleri? Hı? Çok güzel kedi ya. Hastasıyım.
Hemşerimiz Aziz Aziz Nikola, Aziz Nikolo daha doğrusu. Yani e, Santa Claus. Aslında Nikolaus, Nikola'dan geliyor. Nikolo çok zengin bir ailenin çocuğu. Demre'de. Yani zamanın trilyonerleri. Anne baba ölüyorlar. Herhalde salgın hastalık ölü bilinmiyor ve öksüz kalınca cebinde bir sürü parayla, müthiş bir para, toprakla bilmem ne zenginlikle kiliseye kalıyor çocuk. Zengin bir şey, orfan, öksüz yetim. on küsur yaşında. Fakat o kadar çok para var ki harcayacak yer de yok. Baba elinde şey dolaşırmış. Üç altın topla dolaşırmış. Sokakta, Demre'de böyle. Çocukken. Bir evin bir evinden geçerken evin evlilik çağında kızı, kızı varsa bir altın top alıp tak atarmış pencereden, böyle oturuyorsun evde böyle lap bir şey diyor, altın top düşüyor, ne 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 yuvarlanıyor. Aa, kızın evlilik parası geliyor. Müthiş bir adam. Anadolu'nun o kısımları denizcilerin çok uğradığı yerler. Ne, nasıl uğruyorlar ben size söyleyeyim. Zeytinyağı götürüyorlar. Antakya'dan zeytinyağı taşıyan gemiler var. Böyle filo halinde. Bunlar tabii açık denizden yol almıyor. Kıyı kıyı giden gemiler. sekiz metre, on metre yelkenliler. Efendim bunların da bir, bir kısmı Barili. İtalya'nın Bari. Güneyindeki çizmenin oradaki kasaba Barili. Tüccarlar, denizciler zeytinyağı taşıyorlar. Ve burada da duruyorlar. Kilisede dua ediyorlar. Çünkü Aziz Nikola denizcileri koruyan bir aziz. Çok fazla fırtına olduğu için ve çok fazla gemi battığı için ve o civarda iyi bir liman olmadığı için, Antalya civarını düşünün. Efendim gemi batıyor. Bu, bu baba da batan gemileri yardımcı oluyor çıkarmasını, hasar görenleri, parasını veriyor, yelkenlerini yapıyor, direğini dikiyor, gemicileri besliyor. Hepsini, hepsini parasını veriyor. Para çok. Ondan sonra onları koyuyor gemiye, yolluyor. Hadi bak güle güle diyorlar. Öyle bir adam. Yardımsever bir adam aslında. Aziz yani öyle bu şekilde. Devamlı böyle bir evlilik evlilik çağındaki kadınların azizi, denizcilerin azizi. En önemlisi üç, hatta heykeli vardır. Çocuklar tutar elinden böyle. Çocukların azizi. Çocuklara, çünkü kendi de çocukken yetim ve öksüz kaldığı için on yaşında çocukları korur. Yani annesi babası olmayan bütün yetim ve öksüzlerin azizidir. Onun için çok önemli bir aziz.
Bizim Demreli. Ama yavaş yavaş tabii Türkler gelip de Bizans İmparatorluğu ufalıp da oralardan çekilince kimse artık kiliseyi, kilisesini korumuyor. Bir kilise, kiliseye adını kilise yaptırıyor. Sonra oraya gömülüyor kendi yaptırdığı kiliseye. Efendim, Barili deniz İtalyanlar da dua ediyorlar her seferinde orada. Bir bakıyorlar ki kimse yok etrafta bir gün. Kilise biraz bakımsız da kemikleri toparlayıp hop Bari'ye kaçırıyorlar. Ya Aziz Nikolas'ın Bari'ye gelmiş. Şimdi Bari'nin, ben de yaptım filmini. Demre'yi çektim, atladım gemiye, ta Bari'ye gittim. Bari'de kiliseyi buldum. Papazla arkadaş oldum. Kemiklerine kadar beni gösterdi. İndirdi aşağıya mezara. Laf lafı açtı. Gene aynı Aziz'in bu sefer Kotor'da kilisesine bakalım. Güzel bir kilise. Tabii ki bir Ortodoks kilisesi. Aziz Nikola Kilisesi sevgili dostlar.
A ne tamo, ne. Unutra ovamo, gdje si ti lud? Ima veze dođite se, tome se radi. Samo što vi taj
Aa, hola, hola madam. Aa, hola. Bak bana da bir bilezik hediye etti. Bakar mısın? Şimdi hoş bir hanım. Sevgili dostlar, güzel ülkemizin, güzel Türkiye'mizin en önemli eksiği için bir mum dikiyorum. İlk fırsatta bu eksikliği hep beraber el ele, ben dahil tamamlayacağız. Ne istiyoruz biliyor musunuz? Eğitimli bir Türkiye. Eğitimli bir Türkiye. Eğitimli bir Türkiye. Şimdi eğitimli Türkiye'den bir alev alalım. İkinci ışığımızı yakalım. Kim ne derse desin, ne kadar karşıtı olan da olsa Mustafa Kemal Atatürk'ü kurduğu laik Türkiye Cumhuriyeti için. İlelebet.
Sevgili dostlar, artık iki tane önemli mumu yaktıktan sonra burada artık bu bölümü, Kotor bölümünü bitirebiliriz. Ayhan Sicimoğlu, Seninle on dakika. Pronto Tour beraber geldik. Hastasıyız. Ayhan Sicimoğlu ve Kolombiya giysileri, Sebago ayakkabılarım, sponsorlarım, hastasıyız. Keyifle izleyelim. Seninle on dakika YouTube'da bekliyoruz.